Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar videodayız. Arkadaşlar bugün de futbol yapacağız. Arkadaşlar bugün kanalımın kaç abone olduğuna bakmadım. Bir bakalım isterseniz. Bakalım. 9 abone arkadaşlar. Birazcık daha abone istiyoruz. Lütfen yalvarırız. Arkadaşlar bugün futbol oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mega kutular gitti. Oyuna yeni gelen, daha bugün gelen Clanky adlı karakteri beğendiniz mi? Arkadaşlar bence yani. Şimdi ben iki hesabıma da Crow açıyordum. Crow karakterini. Fakat her iki hesabımda da açmak istemediğim için bir hesabımda Clanky açtım Crow yerine arkadaşlar ama açıyorum da. Açtığımda zaten Brawl Stars oynarız. Arkadaşlar Temple falan geldi mi bilmiyorum. E-futbola bir tek dün girdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lütfen söylüyorum. Şu an kanalımın 41 tane aboneye ihtiyacı var. Abone olun yoksa işimiz kötü olur. Hiç. Yani pek bir şey gelmiyor arkadaşlar. Hiç öyle ama fazla abone gelmiyor. Bu ne arkadaşlar? Bize saçma sapan şeyler veriyorlar. Bu kadar şey ne? Neyse alalım hemencik. Sinan arkadaşlar şu görevlerden de bu ne? Bu ne? Ah. Arkadaşlar ne kadar güzel şeyler varmış. Neyse. En gözde ligler. Abi şimdi bu ligler. Japon ligi gözde bir lig mi ya? Berbat bir lig ya. Neyse hadi. Bu ne? Bize ne veriyor ücretsiz? O arkadaşlar buradan ciddi ciddi arkadaşlar neler çıkabilir? Abi Kevin De Bruyne bir abi. Sol kanat santrafor ofans ortası abi bakalım. Bizim ofans ortası olmaz abi. Belki Kante'nin yerine koyabiliriz. Böyle değiştiririz arkadaşlar, gerek yok. Santrafor'a Ronaldo yine olmaz. Sol kanat da olmaz abi. Zaten Ronaldo'nun kartı var. Neyse. Ama ben hissediyorum içinden son çıkacak, emin olun. Tamam mı? Ve göreceksiniz. Emek sen doğru bildin diyeceksiniz arkadaşlar. Ve içinden son çıkıyor. İyi izleyin.
Son değil mi? Aa ya De Bruyne çıktı arkadaşlar. Bu nasıl bir şanstır ya? Arkadaşlar bu paket hala var mı? Yok arkadaşlar. Burada neler? Oha 28 adamdan bize iyi bir şey çıkmaz. Geç Fenersel'den ne yapayım ben ya şu an. Şu an video çekiyoruz abi. Ha, bak bu Muslera dışında herkesi ver. En kötü adam bile versen razıyız. Muslera dışında herkesi versen yeter ki. Bu ne abi? Of ya şu Haaland gelse. Benim kadro mük olurdu aslında. Başka paket yok mu abi? Biz sürekli bunu mu açacağız? Ya. Evet başka paket yok ya. Üf, adam gibi paket yok ki oyunda bunun dışında zaten. Neyse hadi açalım. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kesin oyun inadına <laughs> verdi arkadaşlar bunu. Tabii ki de bunu satıyoruz. İyi para ediyor arkadaşlar. Abi şimdi sen bana bu Muslera'yı niye verdin? Adam boşu boşuna geldi gitti bak. Geldiği gibi giderler sözün anlamı oldu. Muslera takıma geldi, Muslera takımdan gitti. Aynı bunu yaşadık az önce. Yani futbol anladın mı? Muslera bizim işimize yaramaz abi. Hadi bakalım bir tane uzmanlık aktarımı verelim buna. Ne olabilir abi? Mesela biz bunu şu Messi'yi verirsek maxlanır mı? Abi bir seviyeden de zaten hiçbir şey olmaz ki arkadaşlar, değil mi? Neyse arkadaşlar. Çok iyi olacak bence bizim kadro. Emin olun. Aha 96'lık. Yani bir 99'u vardır herhalde adamın da. Öyle düşünüyoruz. O yüzlük mü? Abi ben seni bu kadar fazla olduğunu düşünmemiştim abi. Özür dilerim abi. Bu ne? Hadi bakalım. 3051 diyor, 3051 diyor, 3051 diyor. Abi şimdi biz bunu ne yapalım ya bu Kanti'de? O zaman şöyle yaptım gitti. Evet abi. Peki biz şimdi Kevin De Bruyne Goat'a kaç numara verdik? 14 mü? Abi Kevin De Bruyne takımda hiç 20 numara giyen var mı? Abi Vinicius'a ne yapalım adama ya? Adam gerçi 17 giyer mi? Giyer. 17'yi de birisi giymiyordu herhalde. 14 şu an kimdeymiş 14 numara? Ona da bir bakalım. Abi zaten Kante'deymiş hala 14, tövbe tövbe. Ne oldu ki bir anda, neyse. Neyse arkadaşlar, bıdı bıdıyı keselim, maçımıza geçelim. O Temple İrfan gelmiş arkadaşlar. Oley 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 Temple İrfan oley. Arkadaşlar yalnız. Ya da arkadaşlar Temple İrfan yapalım da şey arkadaşımla oynayacağım da birazcık hızlı olmalıyız arkadaşlar. Çünkü saat gördüğünüz gibi sağdan bakabilirsiniz 17:27 geçiyor. Bir de arkadaşlar siz Brawl Stars'ta Clanky'yi beğendiniz mi tekrar soruyorum. Bu arada abone olup like atarsanız seviniriz. Yokmuş arkadaşlar oyunda bizim arkadaşlar. Arkadaşlar bence biz bu kadroyla iyi şeyler yaparız sizce. <laughs> Yani iyi, kötü bir kadro değil. Bak abi Allah'ını seviyorsan bizi lider ver. Diğer adamlar full kendi oyuncularını oynatıyorlar. Hadi. Abi adam yok ki karşıda. Bu ne abi? Abi karşıdaki adamlar nerede? Arkadaşlar oyuna ne oldu? Karşıda adam yok. Hani bu Temple İrfan'dı? Abi. Bir git ya. Bunun nesi Temple İrfan Allah'ın aşkına ya. Buna Temple İrfan diyen kendi günahını eder ya. Neyse geç. Abi bunun nesi Temple İrfan? Ciddi söylüyorum. Baksana abi bunun nesi Temple İrfan? Abi 10 saatte oyun kesin öyle de bekler. Abi karşıda adam yok. O zaman ne yapalım yani biz de? Futbola tekrar giriyoruz tabii ki de. Arkadaşlar acaba kaç dakika oldu? Bak abi 8 dakika. Boşu boşuna geçti arkadaşlar ya. Ben en iyisi birazcık acilen Brawl Stars yapayım arkadaşlar. Video çekmemin gerektiğini biliyorum. Arkadaşlar acilen Brawl Stars'a giriyorum. Neyse arkadaşlar. Çok önemli arkadaşlar. Video uzun olunca pek bir görüntülenme almıyor arkadaşlar. Bir saatlik futbol videosundan biliyorum. Neyse arkadaşlar. Bu da bu değil keselim. Brawl Stars'a girelim. Bakın arkadaşlar ben şimdi bu hesapta Crow'u açıyorum. Öyle hesapta da siz söyleyin Clanky'yi açıyorum.
Neyse abi geç. Neyle oynayak? Ya en çok kupalı karakterimle oynasam ne olur ki? Pek bir şey olmaz herhalde. Neyse hadi abi. Geçelim. Bir eli oynayalım çift. Bir iki el çift oynarız arkadaşlar. Zaten saat 6'ya geliyor. Sonra videoyu hemencik kapatmam gerekir. Sonra ama lütfen ha. Abi öyle de demeyin. Sırf bir iki el oynamak için boşu boşuna video çekiyor falan demeyin, yalvarırım. Biz videoyu çok önemli yani video bizim için arkadaşlar, bakın. Abi Edgar var ya ama ben Edgar'dan kaçarım. Edgar bana yiyelemez ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayatımdaki gördüğüm en pro oynayışlarımdan biri. Aa, Edgar geliyordur kesin arkadaşlar. Abi sorry abi. Abi ikisi de bize vuruyor. Bu ne ya? Biz neyiz? Hedef adam mıyız ya? Allah Allah. Tövbe tövbe ya. <laughs> Arkadaşlar bakın. Böyle böyle adamların canını bedava azaltabilirsiniz oğlum. Lan oğlum kaçsana. Frank seni öldürecek. Abi ne yapıyorsun? Edgar sana ulti de attı ya. Üf. Abi bu Edgar ne yapıyor? Abi Frank'e niye yanaşıyor? Niye? Bizi öldürteceğim mi Frank'e? Tövbe tövbe ya. Aha. Bak arkadaşlar. Yine benim ne kadar zeki bir oyuncu olduğumu gördünüz tabii ki de. Arkadaşlar. Aha. Oha, bir de bunlar takım mıydı? Abi bizim işimiz bitti ki, adamlar 14 yük. Üzgün şey gönderelim biz de bir tek. Ağlayan emojisi. Abi Suriye bari buna önlem verin ya. Abi oha, adam beni tekliyor ya. Bu ne abi? Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Arkadaşlar bu da son el ama lütfen kızmayın arkadaşlar. Başka çaremiz yoktu çünkü. Arkadaşlar bir tane Mortis oynayalım. Arkadaşlar Mortis yıldızların altında biliyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. İyi şarkı. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben oyuna hiç para falan yatıran birisi değilim abi. Ve asla da yatırmadım abicim ben oyuna para falan. Zaten abi ben eğer o şu an oyuna para yatırsaydım abi oyundaki bütün karakterleri alırdım zaten. Siz de anlarsınız abi yani. Kostüm mü daha önemli, karakter mi desiniz? Herhalde bu videoyu izleyen herkes karakterdir. Tabi aranızda Brawl Stars oynamayıp bu videoyu izleyenler var abi. Abi bak, ben Mortis'i öyle iyi oynayamıyorum. Ben sürekli çift hesaplaşmada şansıma ne çıkarsa diye eskiden abi Mortis çıkarmışım bu hesaba. Kutular varken abi. Sonra Supercell ID bağlarken bir anda bu hesap çıktı. Çok mutlu oldum. Abi ben sürekli bu hesabı kasmaya başladım. Çünkü bu hesabımda gizemli bir... Aha lan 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 abi ben oynamayı bilmiyorum ya. Ben niye o adamın üstüne... Kral ne yapıyorsun? Nereye ulti atıyorsun abi? Abi kaç abi. Adam aksesuar yoktur herhalde. Aha bunlar arkadaş mı abi? Arkadaş olun. Hadi arkadaş arkadaş arkadaş. Arkadaş abi arkadaş ya, niye vuruyorsun? Abi biz ne güzel dost canlısı insanlarız ya. Üf. Ya bu ne ya? Oynamayalım ya bu oyunu ya. İyi ya abi, dördüncü oldum ve 5 kupa kaybettim ya. Mortis oynamayı bilmiyorum arkadaşlar, ciddiyim. Şimdi ne seçelim abi? Evet arkadaşlar, mega kutudan 4 yazdı ve bu mükemmel karakter çıktı abi. Abi şimdi bu karakter nasıl çıktı hiç bilmiyorum ya. Nasıl çıktın sen? Colette. Neyse arkadaşlar biz şeye devam edelim. Evet ya arkadaşlar, adamda Clank'i var ya. Bu son video arkadaşlar bu arada. Ay son maç, yanlış söyledim. Bir de şimdi adam iki maç yapacağım demiş. Arkadaşlar bir maçta öylesine. Hakkımı helal edin ama şey yaptım. Abi yanlışlıkla atladım. Vallahi billahi yanlışlıkla atladım ya. Oo.
Piper oynamayı bilen birisiyle takım olmuşuz arkadaşlar. Ama herhalde bir seviye iki seviyelik bir Piper'ı var. Bu kadar az canlı olması. Abi, abicim ne yapıyorsun? Ha bak. Abi kaç, kaç abi kaç ya. Abi. Aha hayır, son bir vuruş. Son bir vuruş be. Son bir vuruş be. Baba yiğit oyuncu ya. Aha bedava Barley'i öldüreceğiz lan oğlum, vurmasana. Oğlum vurma lan <laughs> arkadaşlar. Neyse lan. Arkadaşlar keşke sizin de gerçekseniz lan. Abi bu Barley bizi alacak mı lan? Herhalde alamaz abi. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Abi Suriye abi. Lan. Lan abi yanlışlıkla ulti de kullandım ya. Öldür ya, yemin ederim beni ya. Yani ölmemek için niyeyse her şeyi yapan bir insanım ya. Abi ben net öldüm ya abi. Eğer son ikiye kalırsak abi ben dünyanın en iyi Brawl Stars oynayayım. Arkadaşlar tabii ki de ölüyoruz gördüğünüz gibi. Aha neyse hadi. Abi onların hepsini alırsın. Ulti ulti oğlum. Ya abicim orada tam. Abi bak. Vur vur. Tam alırsın onu. Tam. Jesse. Jesse de al. Adam sana al. Oha. Aha abi orada olduğunuzu biliyorduk ya. Neyse ama arkadaşlar 2-2'ye kaldık. Demek ki dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncusuyuz kız. Neyse arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Şu bina al. Arkadaşlar lütfen efsanevi ender çıktı arkadaşlar. Çok da önemli bir şey zaten. Arkadaşlar kafanıza takmayın. Hep yarınki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye.